Bugün kendi şahsıma münhasır yorumlarımla birlikte güreşi bir kenara koyarak göze en güzel gelen WWE kadın güreşçisini seçeceğim arkadaşlar. 16 güreşçi olacak. Uzun bir test olmayacak. Kısa tadımlık bir testle sizlerleyim. Lafı daha fazla uzatmadan başlayalım. Şimdi Stacy Keibler mı yoksa Alundra Blaze mi? Yani baktığım zaman açıkçası Stacy Keibler diyorum ama Stacy'yi muhtemelen bir sonraki turda karşısına gelecek daha iyi bir rakiple eleyeceğimi düşünüyorum. O yüzden Stacy diyorum. Bakalım sıradaki. Oh, Jade Cargill mi yoksa Bayley mi? Şimdi güreşin dışında göze hitap eden güzellik babında hani sanki bir kahve içer miyim, buluşur muyum, kız arkadaş olur mu falan filan gibisinden yaklaşıyorum arkadaşlar. O yüzden sakın yani bu işi güreşçiliğiyle, güreşiyle ön planda tutmayın. Bu yüzden Jade Cargill'i seçmeyeceğim çünkü çok maskülen bir görüntüsü var. Bayley daha sempatik, daha güzel. O yüzden Bayley diyorum. Molly Holly mi yoksa Nikki Bella mı? Burası Molly Holly'nin güçlü kadın <laughs> olmadığı zamanları, saçları uzun ve sarı renkteymiş. Yani şöyle söyleyeyim. Nikki Bella açıkçası ya. Hani ne bileyim, Nikki Bella bana çok yaşlandı gibi gelmiyor. Hani bu kadın Divas şampiyonuyken de böyle görünüyordu. Yani Survivor Series'te maça çıktı Stephanie Vaquer'e karşı. Gene aynı görünüyor. Bu fotoğrafta da yine aynı görünüyor 2025 yılında çekilmiş olmasına rağmen. Yaşlanmıyor gibi. Ayrıca benim için Nikki Bella Molly Holly'den daha güzeldir. Belki başka biri olsaydı Nikki Bella'yı elerdim ama burada Nikki Bella alır götürür abi. O Alexa Bliss mi, Maryse mi? Şimdi ikisi de güzel ama Alexa Bliss'i şöyle bir 3-4 basamak üste çıkartan şey Maryse'e nazaran renkli gözlü olması abi, ben dayanamıyorum. <laughs> Renkli göz gerçekten bir kadında en önem verdiğim dış özellik diyebilirim. O yüzden Alexa Bliss diyorum yani. Maryse'i bile tek kelimede harcarım. The Fabulous Moolah mı yoksa Sasha Banks mi? Oğlum şimdi birinin <laughs> fotoğrafı siyah beyaz bir, açıkçası ben kim olduğunu da bilmiyorum. Çok eski bir güreşçi olsa gerek. Diğeri de Sasha Banks. Yani Sasha Banks'i biliyorum, gördüm, izledim ama bu ablayı hiç izlemedim daha önce, hiç bilmiyorum ve hani bakınca da böyle neredeyse 100 yıl öncesinin bir moda ikonu gibi. Bana hitap etmiyor açıkçası, üzgünüm. Sasha Banks diyorum.
O Maria mı yoksa Brie Bella mı? Şimdi bak bu işe <laughs> şöyle bakmam gerekiyor. Zaten bunun bir benzerini, <laughs> ikizini Nikki Bella'yı seçtim. Maria da daha güzel görünüyor Brie Bella'dan. Maria'yı seçeceğim ve Maria Nikki Bella ile eşleşirse otomatikman zaten onu da eleyecektir. Bu bağlamda Maria diyorum ben. Bence Maria Brie Bella'dan daha güzel. Nikki Bella'dan da daha güzel. Bakalım kimle karşılaşacak. Jazz mi yoksa Jaida Parker mı? Yani Jazz'in yüzü çok erkeksi duruyor. Yani kötünün iyisi diyerek burada Jaida Parker diyorum. Muhtemelen bir sonraki turda elenecektir. O Paige mi Iyo Sky mı? Şimdi bu gerçekten zor bir eşleşme <laughs> arkadaşlar. Iyo Sky tatlı, sempatik, hep gülüyor. Gözleri zaten çekik. Güldükçe daha da böyle gözleri kısılıyor. Paige de böyle nasıl diyeyim? Karizmatik. Paige karizmatik bir kadın. Güzellik algısı olarak seçtiğimde açıkçası yani muhtemelen farklılık olması açısından Iyo Sky derdim. Çünkü Paige gibi bir tiplemeyi bulabilirsiniz. Ama Iyo Sky gibi bir tiplemeyi bulamazsınız. Bu yüzden Iyo Sky diyeceğim. Evet, ikinci tura başladık. Şimdi birini Molly Holly'den seçmiştik. Diğerini de Jazz'den seçmiştik. Yani aşağı yukarı ikisi de kötünün iyisi gibiydi. Daha doğrusu Nikki Bella daha üstteydi. Baktığımızda burada da yine öyle olacak. Yani Jaida Parker hakkında çok bir fikrim yok bu konuda. Ama Nikki Bella gerçekten hoş birisi. Özellikle Jaida Parker'a nazaran. Bu bağlamda Parker'a bye bye diyorum. Nikki Bella'nın bakalım bir sonraki turda rakibi kim olacak? Tıklayamadım nedense. <laughs> Alexa Bliss mi? Sasha Banks mi? Şimdi bir şey diyeyim mi? Aslında bu turnuvanın kazananı az çok belli ya. Bak az çok belli. Ama yine de yorum yapayım. Şimdi Alexa Bliss'i Maryse'in bile 3-4 basamak önüne çıkartan bir özelliği vardı. Burada baktığımızda Alexa Bliss'in fenotipi Sasha Banks'in fenotipine karşı böyle 3-4 değil böyle 10-11 hani 15-16 basamak üstte benim için. <laughs> O yüzden Alexa Bliss diyorum abi.
Üzgünüm. Belki başka bir rakibi olsaydı Alexa Bliss'in bu kadar net konuşmayabilirdim. Evet. Maria mı yoksa Iyo Sky mı? Şimdi baktığımızda ben burada Joker gibi düşünün bunu. Bir sefere mahsusluk devreye sokacağım. Beni lütfen yanlış anlamayın. Renkli göz Joker'ini kullanmak istiyorum. Maria renkli gözlü birisi. Iyo Sky değil. Yani Iyo Sky Asyalı, tatlı, gülünce böyle kısılan gözleri var ama o gözler renkli olmadığı için açıkçası <laughs> tercih konusunda Maria'yı benim için bir basamak daha öne çıkartıyor. Ve ben bu bağlamda Maria'yı seçiyorum arkadaşlar. Iyo Sky'ı elemek zorundayım. Üzgünüm. Çünkü biz Maria'ları falan gördük yani ilk etaplarda, hani güreşe başladığımız zamanlar Iyo Sky biraz dünkü kız. <laughs> Şimdi Stacy Keibler mı Bayley mi? Burada da baktığımda Bayley gayet tatlı ve fiziki olarak da hoş bir fiziği var. Ama Stacy Keibler kadar böyle o aurası, o kadınsılığı Bayley'nin benim nazarımda açıkçası yok. O yüzden Stacy Keibler diyorum. Ben biraz Level C5 gibiyim. Sarışınlar. <laughs> Hatta renkli gözlüler. Evet. Bir sonraki tura geldik bile. Alexa Bliss mi, Nikki Bella mı? Şimdi Nikki Bella'nın daha farklı bir rakibi olsaydı belki bu eşleşme final eşleşmesi olabilirdi. Burada çok fazla düşünmeyeceğim. Çok fazla da konuşmayacağım abi. Alexa Bliss diyorum ben. Alexa Bliss. Gittiği yere kadar. Şimdi Stacy Keibler mı yoksa Maria mı? Şöyle bir derin bir nefes alayım. Bir düşüneyim iyice. Hangisi, hangisi değil. Yani bir taraftan baktığımızda Maria böyle hoş bir güreşçi. Stacy Keibler da bir dönem epey epey ekranlarda karşımıza çıkmış birisiydi. Meşhur şu Vince McMahon mimini bilirsiniz, omzunda <laughs> ayakların olduğu. İşte o ayakların sahibi Stacy Keibler'dı. Öte yandan baktığımda Maria için de şunu söyleyebilirim. Gayet hoş bir güreşçi. Ama bilemiyorum yani, Maria'nın çok ekran süresi var mıydı? Açıkçası vardı yani. Ama düşünmem gerekiyor biraz. Çünkü beni zorlayan bir eşleşme oldu bu. Yani güncel halleriyle mi, bu fotoğraftaki halleriyle mi düşünmem gerekiyor? Emin değilim.
Ama şöyle söyleyeyim, bence Stacy Keibler daha güzel ya Maria'dan. Üzgünüm Maria. <laughs> Evet, finale geldik. Final eşleşmesine geldik. Hemen bu kadar hızlı bir final beklemiyordum açıkçası. Bu kadar direkt net bir şekilde seçicilik de yapabileceğimi bilmiyordum açıkçası. Kısa diyordum ama bu kadar da kısa beklemiyordum. <laughs> Şimdi Stacy Keibler mı, Alexa Bliss mi? Şöyle bir düşünüyorum abi. Ben zamanında özellikle böyle 2016-2020, yani o 4 yıllık süreçte abi çok fena Alexa Bliss fanıydım. Hani öyle böyle değil. Gerek güreşiyle olsun, gerek güzelliğiyle olsun. Gerçekten Alexa Bliss fanıydım ve hani olaya güreş yönüyle de baktığımda, sadece dış görünüş olarak da baktığımda gerçekten yani Alexa Bliss'in benim için fazlası var abi, eksiği yok. Bu benim için herhangi bir şampiyon seçimi o mu bu mu testinden çok daha kolay bir test. O yüzden de direkt az seçenekli yaptım yani. Hani çok seçenekli de olsa gene bir şeyler söyleyebilirdim, ekleyebilirdim ama emin olun yine bu kadar net olurdum. O yüzden çok açık ve net bir şekilde söylüyorum abi. Alexa Bliss benim için Stacy Keibler'dan daha güzeldir. Hatta buradaki tüm rakiplerinden Alexa Bliss daha güzeldir. Eledikleri ya da diğer isimlerin elediklerine karşı. O yüzden ben lafı daha fazla uzatmadan Alexa Bliss diyorum. Alexa Bliss kazandı abi. <laughs> Peki sizin favorileriniz kim? Sizin en beğendiğiniz, gözünüze hitap eden kadın güreşçi kim? Erkek güreşçi kim? Bunları benimle yorumlarda lütfen paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki teste kadar görüşmek ve güreşmek üzere. Sağlıklı günler.